Kuş gübresi bakın nasıl karıştırıyoruz. Getir, getir bir tane sopa anne. Şöyle karıştıralım. Kuş gübresi böyle şerbet yapacağız. Yoksa bir şey olmaz.
Bırak eli su.
Karıştır.
Dursun daha da anlam ezilmez ki.
He?
Ezilmez ki.
Yok, sıcakta ezilir sonra sonra.
Duracak.
Acelesi yok ki.
Dursun.
Biz şimdi şerbetlensin diye koyuyoruz Cemil abi.
Anladın mı? O duracak ki öyle karıştıracak.
Şunu da koyayım. Islansın diye. Onu da ver.
Evet, karıştır. Bunu yağmurda ve şeyde mi anne? Ya da koyduk.
Yağmurda. Hava, bozuk havada şeyden ki. Bir de peşinden su verelim. Şeyden fazla kuvvetli olduğu için yakar hep.
He. Fazlası zarar. Kuvvetli değil mi bu?
Elbette. Biberlerin dibine koy.
Lan bu atıp atıp yani tuzlu suya benzer bu.
Güllerin dibine. Güllerin dibine koy. Gülleri azdırır iyice.
Tök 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 tök. Salatalıkların, biberlerin.
Hı hı.
Sonra güllerin mi?
Güllerim. Güllerim de alsın nasibini. Güllerim de alsın nefesini.
Lan bunun çenesi dökülek gene kadar nasıl tam.
Vallahi aynı. Tövbe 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 estağfurullah. Ne gece duruyor ne gündüz duruyor ya. Hav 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 hav.
Karıştır karıştır karıştır. Bak şimdi. Bunu ne kadar bekleyecek anne şimdi böyle?
Vallahi ne kadar durursa dursun. Durdukça şerbeti çıkar.
He, iyice.
Bir şey olmaz. Zarar olmaz.
Nasıl biraz sıcak su dökeceğim. İyice.
Anca zaten biz biberleri dökene dikene kadar anca şeyini bulur bu tavuğunu.
Hmm.
Elbette.
Ya çıkar ya. Aslında böyle büyük bir depo olacak.
Ben yukarıda şurada incirlerim var.
Çeşmeli.
Küçük küçük incirlerin dibine de koyarım. Azıcık azıcık. Ne o incirlerim güzelleşir.
Bak hemen yumuşadı.
İncirlerim güzelleşir.
Yumuşadı değil mi?
Bunu buraya ıslamasaydık iyi oldu aslında.
Neyi?
Bunu.
Niye?
Kokar burada.
Bu çekeriz ya. Ağzını güzelce kapatırız.
Neyse. Dur bakalım, bakarız.
Hani kapatın ağzını.
Biberi attığın zaman nasıl suyunu mu atıyorsun ana sadece?
Tabii canım, suyunu atacağım.
Dur böyle bakalım. Ama kuvvetli değil mi bu?
Oo. Ondaki güvet. Hangi gübre de var?
Evet. Kuş gübresi bakın görüyorsunuz. Kuşlardan aldık. Hiçbir şeyi kuş gübresini ziyan etmiyoruz.
Ziyan yok.
Kuş gübresi böyle biberlerin. Ağaçların da oluyor değil mi?
Aha şu şeyin dibine ucu koysam mı?
He? Yok şimdi koyma. Koyacağım mı? Güle mi?
Şurada gül var ya, şurada küçük bir gülü. O tez
Bu da güzel gülmüş he.
Ya. O gül değil o şey.
Ne bu?
Neydi o? Unuttum gitti işte.
Bu mu gül?
Yok ya.
Güzel ama. Dök bakalım az bir şey.
Kötü bir tas bulayım. Kap bulayım.
Aa, onun içinde var al. Onun içinde var.
O yelkovan çiçeği, yelkovan.
Aa, onun içinde var. Yelkovan çiçeği mi?
Gül değil. Güller tomurcukta şimdi. 5-10 gün sonra bir bak güller nasıl açıyor. Heh, bu buna yeter.
Çekeriz.
Bu buna yeter.
Bak göstereyim.
Bu buna yeter. Gel. Bu şimdi köpekler yedi ya bu güllerin tepesini. Ta nasıl şeyin kapının tepesinden çıkıyordu. Şerefsiz.
Hani nerede?
Ha, yedi tepesini.
Oraya koymasaydın keşke.
Yo, kapıya sardıracağım burada. Yedi beni deli gibi köpekler. Sen ben onu iyi görüşüm sen de.
Şimdi bunlar büyüyecek. Evet. Bu ne, yelkovan mı şimdi?
O yelkovan çiçeği. O bu mevsimde açar. Güllerimiz hep tomurcukta.
Bunlar tomurcukta mı şimdi?
Onu açtı.
Açtı ha.
Gülle tomurcuk.
Burası bir 15-20 gün sonra şey gibi olur. Evet. Görüyorsunuz kuş gübresinin faydaları. Böyle şerbetliyoruz. Tabii içinde kalacak bayağı. Ondan sonra ağaçların, biberlerin, salataların azar azar yağmurda veya serin havada, sıcakta olmaz. Değil mi anne? Sıcakta olmuyor.
Yok.
Sıcakta. Sıcakta atarsak hepsi serinlikte.
Sulama işi de serinlikte, hep serinlikte.
Burada ne koydun şimdi? Ne ektin anne? Şurası.
Orası salatalık yaptım.
He.
Kabak yaptım.
Bir de şöyle tel yaptık bakın.
Ondan sonra
Şöyle telimizi çektik. Görüyorsun, direkleri koyduk. Şöyle tavuklarımızın yerini de göstereyim. Sıcakta yine mayıştı bunlar.
bunlar da çileklerim babası.
Dur. Bakın tavuğun yeri. Tavukların yeri. Tavukların yerini çevirdik. Kümesini yaptık. Bunları detaylı çekeceğim. Hani çilekler?
Bunlar çilek. Yeni yeni gelişiyor.
He.
Buraya fideledim. Bak, bak çiçek açıyor, döküyor. Dökecek.
Evet çilek bakın. Bu sene meyve inşallah bol.
Döküyor çiçek.
Bu ne? Hani boş yer bırakmamışsın ha.
O sen şimdi bir 10-15 gün sonra bir gör ki o bu papatyalar açacak buraya doğru.
Papatyalar.
Bunlar. Çünkü papatyalarımı bir açtım mı ondan sonra şeylere geliyor sıra.
Bu bahçeleri bir çekelim bir araya.
Kasımpaşa'da
Tamam.
çek.
İyi hadi.
Oraya doğru hep temizledim işte, oraya doğru ektim.
Evet, kuş gübremizi şerbetledik. Ne kadar kaldıysa o kadar iyi. Bu mayışmış ki yine bu. Baksana ağzından burnundan salya akıyor. Şöyle bir daha göstereyim. Böyle kalacak bu.
Güzel çiğ.
Bu artık kuşlarımızdan çıkıyor.
Güzel çiğ.
Gübremizde sıkıntı yok. Oğlum sana ne oldu? Mayıştın mı yine? He? Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.